Merhaba arkadaşlar. Saatler geçtikçe halka arz hisselerimizde son kalan 3 halka arz hissemizde tavan serisi beklentimiz biraz daha azalıyor desek yeridir. Hani sabah saatlerinde Mogan Meydan Savaşı'nın devam edeceğini düşündük. Mogan'ın tekrar tavana gideceğini düşündük ama ne yazık ki bir türlü gerçekleşemiyor. Şöyle el değiştirme oranlarına tekrar baktığımızda Mogan artı 0.5'lerde, Artemis tabana gitti ne yazık ki. Alves eksi 4'lerde seyrediyor şu sıralarda. El değiştirme oranlarında sağ olsun halka arz güncel profili bizi kırmadı. Saat başı şu grafiği de bizlerle paylaşıyor. Mogan 8. işlem günü %316 oranında el değiştirme oranına ulaştı. Artı 0.5'lerde seyrediyor şu an. Tavan beklentimiz her geçen saat biraz daha düşüyor desek yeridir. Artemis ne yazık ki tabana gitti arkadaşlar. Ne demiştik? Yılbaşı sonrası gelen halka arzlarda taban serisi pek başlamıyor dedik. Artemis'te sanki bu başlamış gibi arkadaşlar. 11. işlem günü tabana gitti Artemis. Şu an tabanda 2,5 milyon lota yakın satış emri var. Ve %168'e ulaşmış el değiştirme oranı. Hani burada Artemis halı tekstil sektörünün içinde bir enerji sektörü gibi el değiştirme oranları çok yükselmeden tabana gitti. Bakın Mogan'da el değiştirme oranı %316 iken Artemis'te daha %168 ama taban. Gelelim Alves'e. Destanlar yazan Alves taban değil ama 13. işlem gününde şu an %229 oranında el değiştirme oranı var arkadaşlar. Bakalım gün sonu nasıl bir grafik önümüzde olacak. Gün sonu sizlerle hangi rakamları paylaşacağız? Merak ediyoruz. Demiştik sizlere sıfır maliyetli hisse olarak Alves'i seçmedik. Alves'e ufacık bir ekleme yaptık arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Birkaç ay Alves'te bekleyeceğiz. Ve bugün aslında yeni halka arzımız Odin Teknoloji'nin de sonuçları gelmek üzere, eli kulağındadır. Bence bir 12 lot gelecek gibi. Sizce ne gelecek? Topluluk bölümünde bunun da bir sorusunu sorduk size. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.